yirmi üç Kasım tarihinde beş nokta dokuz şiddetinde depremle sallanan Düzce'de ev ve iş yeri kiraları üç kat arttı. Binlerce iş yerinin hasarlı olduğunu açıklayan Düzce Esnaf Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Mustafa Kayıkcı, mülk sahiplerine çağrı yaparak kira sözleşmelerinin altı ay ertelenmesini istedi. Depremle sallanan Düzce'de şimdi de kira artış şoku yaşanıyor. Çok sayıda ev ve iş yerinin hasarlı olmasından dolayı yer değiştirmek isteyen kiracılar fahiş fiyatlarla karşılaşıyor. Esnaflar adına açıklama yapan DESOB Başkanı Mustafa Kayıkcı, mülk sahiplerinin mevcut kiranın üç katına kadar artış yaptıklarını belirterek esnaf hasarlı iş yerlerinden sağlam iş yerlerine geçmek istiyor. Hasarsız olarak tespit edilen yapılardaki mülk sahipleri daha önceden sekiz bin lira olan iş yerinden yirmi dört bin lira kira istiyorlar. Deprem hepimizin başına geldi. Bu durum fırsata çevrilmemelidir. Mülk sahiplerinden rica ediyorum. Sözleşmelerdeki kira artışları altı ay süreyle ertelensin. Yeni kiracılar için de makul ölçüde kira talep edilsin. Bu durumu herkes geçici olarak kabul etmeli. Esnaflar pandemi, enflasyon derken zaten zor durumdalar. Bir de buna deprem mağduriyeti eklenmesin. altı aylık süre içerisinde esnaf kendini toplar. O zaman kira sözleşmeleri yeniden gözden geçirilir. Hepimiz aynı şartlar içindeyiz. Birimiz ağlarken fırsat diyerek bir, birimiz ağlarken fırsat diyerek birileri gülemez dedi.